Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci tek başıma yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanı yayımlamaya devam ediyor. Sıradaki ilanımız Çevre ve Şehircilik Uzman Yardımcısı Alım İlanı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Merkez Teşkilatı kadrolarında istihdam edilmek üzere Çevre ve Şehircilik Uzmanlığı Yönetmeliği hükümleri çerçevesinde mesleğe özel yarışma sınavı ile 78 adet Çevre ve Şehircilik Uzman Yardımcısı alacaktır denilmiş. Hangi branşlarda alımlar olacak? Şartları neler bir bakalım. Genel şartları 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen şartları taşıyor olması lazım. Mezuniyet alanları, üniversitelerin en az 4 yıllık çevre mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, kimya mühendisliği, şehir ve bölge planlama, harita mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, orman mühendisliği, maliye, iktisat, işletme, kamu yönetimi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler, uluslararası ilişkiler, hukuk, lisans programlarının birinden mezun olması gerekiyor. Mühendislik bölümü mezunları için KPSS P3 puan türü, Maliye bölümü mezunları için KPSS P19, İktisat bölümü mezunları için KPSS P14, İşletme bölümü mezunları için KPSS P24, Kamu yönetimi bölümü mezunları için KPSS P29, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler bölümü mezunları için KPSS P39, Uluslararası İlişkiler bölümü mezunları için KPSS P34, Hukuk bölümü mezunları için KPSS P4 puan türlerinde 2023 veya 2024 A grubu kadrolar için yapılan ve son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış kamu personeli seçme sınavından en az 70 puan almış olması gerekiyor arkadaşlar. Yaş sınırlaması 35 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Başvurular 5 Mart tarihi itibariyle başladı. 16 Mart tarihi itibariyle sona erecek. Başvurularınızı e-Devlet şifresiyle kariyer kapısı üzerinden yapabilirsiniz. Şartlara uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.